Ee tertip. Şafak iki ne yapacaksın önce?
Köylük yer be Zonguldaklı. Ne yaparsın ki? Tavuk işine gireyim diyorum.
Tamam da tavukla bitmiyor ki o iş. Onlara yer lazım. Kuluçka makinesi lazım. E, yem lazım. Ha, para lazım o iş oğlum.
<laughs> Onları da düşündük herhalde be kardeşim. Kredi çekeyim diyorum ama...
Ama?
Aması annemi ikna etmem lazım.
Merkezden devriyeye acil yangın ihbarı yapılmıştır. İvedi olay yerine intikal edin.
Ne yapıyorsun? Yapma! İçeride can var İlyas. Çek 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 görmüyorsun. Yapma, yapma kardeşim şunu. Yapma!
Hayırdır inşallah. Allah'ım bizi kötülüklerden uzak tut. Hayırdır inşallah. Allah'ım bizi belalardan koru.
Ne oldu ana? İyi misin?
Hiç. Öyle içim çekildi.
Bana da böyle çeyiz edecek mi?
Etmem mi deli kız?
Ana, babamla birbirinize nasıl sevdalandınız anlatsana.
Ay kız bin defa anlattım ya.
Olsun, bir daha anlat.
Olur. O yaz Karataş çok sıcaktı. Öyle sıcaktı ki toprak yanıyordu sanki. Ekinler yanıyordu. Tarlalar yanıyordu. Cehennem gökten Karataş'a düşmüştü sanki. Öyle zamanlarda yılanlar toprakta dolanır. Sıcağın kahrını gelir sokar, senden alır. E ben de sen yaşlarda varım yok. Babamla toprakta elimiz. Göremedim. Kör olasıca bir yılan gelip koluma yapıştı. Ben de can havliyle söküp aldım. Savurdum engereği. Zehir gözlerime kapkara bir sürme gibi çökerken ilk yılanın başına vurduğu taşı gördüm. Her yanıma ateş düşmüştü sanki. Canım içimden çekiliyordu. Artık ne dilimde ses ne de yüreğimde nefes kalmıştı ki. Kolumdan bir el tuttu. Çekti aldı beni. Öyle yiğit, öyle güçlüydü ki. Gözümün içine baktı. Güneş gibiydi gözü. Gözleri gözlerime değdiğinde dünya durdu. Dereler akmaz. Ekinler rüzgarla savrulmaz oldu sanki. İçimdeki zehri atarken yüreğime sevdasını koymuştu. Baban o gün bugündür. Gönlümün de, yüreğimin de, kaderimin de sahibi işte kızım.